Aa, ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı bu sefer de. Ahmet, Ahmet gel hadi gel gel. Ahmet burada bak ahtapot. Ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı. Hii, ele geçirdi, sarmış bak çocukları, gördün mü?
Vallahi kendi dönüyor. Ben dönmüyorum.
Ahmet bu nasıl dönecek?
Başım döndü.
Aa, bunu kim döndürüyor?
Durduramıyorum kendimi.
Ben de döndürmedim. Hii, aa, sesleri duyuyor musun?
Evet, sesler geliyor ama.
Sesler geliyor. Bunun altından geliyor. Ahmet, Ahmet, ahtapot geldi oradan.
Gene mi geldi?
Hii, evet, tam oturduğun yerde. Kaç Ahmet oradan.
Kaçamıyorum. Ay gel. Kaçamıyorum.
Ahmet tam orada seni saracak. Bak bak, kaçsana.
Kaçamıyorum ki, ayaklarım tuttu.
Aa, ne yapacağız şimdi ya?
Burada kaldım.
Hulusi Fatma, Hulusi Fatma. Çocuklar, babanızı ahtapot sardı.
Nasıl?
Hadi gelin de yardım edelim. Gel Hulusi. Ahtapot geldi yine. Evet, bizi takip ediyor galiba çocuklar ya. Gel. Gel gel çabuk, koş koş koş. Babanıza yardım etmemiz lazım. Hulusi Fatma gördünüz mü? Hulusi Fatma. Anneciğim babanızı bak ahtapot sardı. Ne yapacağız çocuklar?
Nefes alamıyorum.
Taş atalım mı? Ölür mü? Hadi atın taşı, bak orada, ayağının orada tam. Çocuklar ayağının orada. Bak bak, babanızı bayılttı galiba. Vurun vurun. Bak yerde, tam yerde, ayağının orada. Çocuklar çocuklar, hadi gitmiyor bu ya. Gitmiyor bu çocuklar, ne yapacağız ya? Taştan da ölmüyor, gitmiyor. Aa, Ahmet esir aldı. Hulusi, Hulusi olmuyor anneciğim, taştan da gitmiyor.
Kımıldayamıyorum.
Ne yapmamız lazım biz, bunu nasıl gidecek ya? Aa, döndürün bakalım.
Yardım edin.
Döndürün, gidecek mi? Döndürün.
Yardım edin.
Aa, o da dönüyor sizle.
Yardım edin.
Aa, çocuklar gitti. Ahmet, Ahmet kaç oradan. Hadi kaçalım buradan ya. Ahtapot gelmeden gitmemiz lazım. Ay Ahmet, ne oldu babanız acaba? Bayıldı.
Baba.
Biraz dinleneyim, siz gidin.
Aa, tamam o zaman hadi gel. Hadi çocuklar biraz oynayın o zaman, gidelim. Ahtapot gelmeden gidelim hemen. Hadi biraz kayın. Hadi. Hadi çocuklar. Ay burası çok güzelmiş. Çok güzel parkmış. Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ay çocuklara bir şey oldu. Aa, ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı bu sefer de. Ahmet, Ahmet gel hadi gel gel. Ahmet burada bak ahtapot. Ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı. Hii, ele geçirdi, sarmış bak çocukları, gördün mü? Ne yapacağız ya? Kurtar Ahmet, kurtar onları. Çek çek çek. Evet. Ahmet bir seferde kurtardı. Vur Ahmet, vur. Vur. Arkanızdan geliyor. Koşun koşun.
Hii, Ahmet'i düşürdü. Aa, hepsini bir esir aldı, sardı ahtapot. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ah, şurada dal parçası varmış. Bunu hemen yok etmem lazım. Hemen yok etmem lazım. Ahmet, Ahmet dal parçası buldum. Şimdi vuruyorum, tamam mı? Kaybolacak bakalım. Al bakalım. Al. Hadi git. Bizi takip etme. Bırak artık peşimizi. Al. Al. Tamam, gitti gitti gitti. Ahmet, çocuklar gitti ya. Ahtapot gitti. Hadi kalkın. Hadi öldürdüm onu. Dal parçasıyla yok ettim. Hadi kalk Ahmet. Yoruldun mu? Ne yaptın ya?
Her tarafım sıktı benim. Nefes alamadım.
Gel hadi kalk. Hadi. Hadi gidelim ya evimize artık. Hadi evimize gidelim.